Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sandalye kapmaca oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte aynen kardeşimin dediği gibi.
Herkese merhabalar.
Merhaba.
Dora ve Mina bugün sandalye kapmaca oynayacak. Müzik başladığında oynamaya başlayacaklar. Müzik durduğunda sandalyeye ilk oturan kazanır.
Evet arkadaşlar.
Böyle.
Onda biter ama, tamam mı?
Tamam anne. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Haydi bakalım başlıyoruz.
Böyle merhaba. Hayır.
Açtım müziğimizi.
Önce ben oturdum.
Dora önce oturdu.
Ama anne bu kadar bu kadar şey mi olur?
Dora bir sıfır önde. Haydi başladık. Elleri göreyim daha hareketli.
Yeah.
Minacığım önce Dora oturdu.
Tamam.
iki sıfır.
Ay pardon yanlış yaptım böyle.
<laughs> Minacığım yine Dora oturdu.
Ya.
üç sıfır. Sen biraz yavaştan geliyorsun annem.
Anne, anne, ablama da iki hak veriyorum.
Hayır ben.
O şimdi zaten yapar ki o ısınıyor.
Ay üç oldu.
üç sıfır. dört sıfır.
Hey.
Hani eller, eller? <laughs> dört bir. <laughs> Dora Evren kalk çabuk hemen. Başlıyoruz. dört iki. Dora oturdu.
Anne ya alaka ben oturdum.
beş iki. Mina oturdu. beş üç.
Beş.
Elleri göreyim daha hareketli. Dans ediyoruz. Eller.
Beş iki. Ben ikiyim. Anne sen nereye gidiyor? Ama anne sen sana geldi.
altı üç.
Five double O, Benz flaunting flashy rings. Uh,
Eller. Sekizde biter.
Hayır.
Altı dört.
Anne atıyor bilerek kendini.
Evet fark ediyorum. Dora atma kendini anneciğim.
Önüme geçemezsin.
Aa böyle olmaz. Eller havaya. Dans ediyoruz. Dans dans dans. Minacığım sandalyenin arkasından biraz daha uzaklara uzaklara. Hadi bakayım. Doracığım sen de uzaklaş sandalyeden. Ama siz dans etmiyorsunuz ki. Ben oynamayacağım o zaman.
Anne ama bekledi.
Altı beş Minacığım.
Anne bekledi.
Evet bir daha bekleme önünde. Altı beş.
Ama böyle yap.
<laughs> Altı altı. Aması yok Dora Evren. Sekizde biter. Eşitsiniz altı altı. Dora yedi altı.
Anne onda bitiyor değil mi? Onda biter demiştin ilk başta.
Tamam hadi onda bitsin, onda bitsin.
Anne ben yedim altı. Ben yedim altı. Ben yedim altı anne.
Anne pembe günlüğümü açar mısın?
Yedi altı. Ama hiç eller hareket etmiyor. Sadece etrafında koşuyorsunuz. Öyle olmaz ki. Sekiz altı. Sekiz yedi. Daha dikkatli, daha dikkatli.
Ama anne sandalye tutuyor kalkmaz.
Dokuz altı.
Anne ama tutuyor sandalyeyi.
Anne.
Dokuz altı. <laughs> Kalkar mısın Mina? Hareketli.
Kandırıyor değil mi?
Dokuz yedi.
Ne yedisi?
Dokuz yedi.
Sekiz.
Dokuz altı yedi, dokuz yedi oldu.
Hayır sekiz oldu.
Sekiz mi oldu? Tamam. Dokuz sekiz. Ben yanlış saymışım, pardon.
Anne hızlı git. Anne de eğme, değmesin.
Aa, dokuz dokuz alan kazanır. Haydi bakalım. Dansınızı göreyim. Dans, dans.
Mina kazandı. Hadi el sallıyoruz. El sallıyoruz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Mina kazandı. Mina'yı tebrik ediyoruz. Dora biraz üzüldü kaybettiği için ama yapacak bir şey yok.
Arkadaş.
Kazanmak da var, kaybetmek de.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Anne.